Soru yirmi bir. Yine bir parçalı fonksiyon f fonksiyonu. ikiden büyük değerler için iki x kare artı iki kuralı. ikiden küçük değerler için sekiz x eksi bir. Şimdi şu türevler doğru mu değil mi? Önce sürekli mi ona bir bakalım. iki için sağdan soldan limite bakalım. Burada x yerine iki yaz. sekiz artı iki on. Burada x yerine iki yaz. on altı eksi bir on beş. Sağdan soldan limitler eşit değil. O zaman iki için limit yok. Süre, sürekli değil. ikide sürekli olmadığı için ikide türev olmaz. Sürekli değilse o noktada türev de olamaz. Bir yanlış. ikiye bakalım. ikiye sağdan türev. Şunun türevini alıyorsun. dört x. iki x karenin türevi dört x. X yerine iki yaz. dört kere iki sekiz. Doğru. ikiye soldan yaklaşırken türev bakıyoruz. sekiz. F'nin türevi sekiz. Soldan yaklaşırken ikiye doğru. iki ve üç doğru. Cevabımız